Günaydın, pardon, iyi günler. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz?
Gel gel Haydar gel.
Şimdi mesela davul zurna bir iki üç bir tane ebe seçiyor, seçme usulü. O şöyle çizgiyi potaya geçiyor. Diğerleri bu çizginin arkasında duruyor. Davul zurna bir iki üç deyip arkasını döndüğü zaman davul zurna bir iki üç diyor. Bunlar da o derken arkasındakiler
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
ona doğru yaklaşıyor. Kırmızı ışık, yeşil ışık mantığı. Bu kadar ama hareket ettiğini gören olursa ebenin o geri tekrar bu çizgiye dönüyor. Zaten ebe onu söylüyor veya diyor ki Sümeyye seni gördüm, sen geri dön. O geri dönüyor. Davul zurna bir iki üç diyen ebe çok fazla arkasını dönüp bakmıyor. Sürekli devam ediyor ki oyun akışta olsun, bu kadar. Ebe olmak isteyen var mı? Seçme usulü seçim.
Sen önce bir yap.
He?
Bir tane sen göster.
Tamam.
Çizgileri burası. Dizin arkadaşlar çizgiye. Gülsen.
Ben oraya gidiyorum.
Sen
Tamam. Geliyorum, koşu koşu gel. Bir, tamam. Davul zurna bir iki üç. Dokundu. Ben artık döndüm. Birini ebelemeye çalışıyorum. Yanlardaki sarı. Sarı şov yapayım. Tamam.
Konuş artık.
Bugün de kızım Nia'nın saç modelinden istedi arkadaşlar.
Oraya bak. Bak. Bak seni görmen lazım. Çok lazım. Evet. Sen kimleri gördün? Dört. Dört. Dön. Tamam, devam et. Devam et. Devam et. Dön. Yakala. Yakala yakala. Yakala. Yakalandım.
Donuyorsun, donuyorsun ama donuyorsun.
Hazır mısın? Tamam. Davul zurna 1 2 3. Evin. Davul zurna 1 2 3.
Saniyelik olsun. Üçte yakala. Saniyelik.
Davul zurna 1 2 3.
Yakala.
Ederim.
Davul zurna 1 2 3. Hayır bak şimdi direkt. Davul zurna 1 2 3. Faruk çık, Ayça çık. Davul zurna 1 2 3. İrem çık. Davul zurna 1 2 3. Berfin sen var ya evin altında saklanarak giriyor. Davul zurna 1 2 3. Davul zurna 1 2 3. Adımını gördüm. Davul zurna 1 2 3.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Ayça sen de. Davul zurna 1 2 3. Berfin git. Ayağını gördüm.
Ben görmedim.
Ayağını gördüm. Hocam siz bakıyorsunuz, ben görmedim. Ayağım şöyle olacak. Ya da. Davul zurna 1 2 3. Davul zurna 1 2 3. Ben niye kendimiz için? Davul zurna 1 2 3. Davul zurna 1 2 3. Esra ayağım. Seni yapamam lazım. Davul zurna 1 2 3. Davul zurna 1 2 3. Vallahi gidiyorum.
Ya bak.
Ben Davul zurna 1 2 3.
Hayır, gitme. Sen nasıl sen şöyle
Şöyle de böyle mi?
Sen şöyle sen böyle diyorsun.
Ben direkt hocam döndüm.
Hayır, böyle ayaktan.
Davul zurna 1 2 3. Allah gidiyorum ben.
Koş koş.
Daha aşağıda başladı.
Sümeyye istersen
İpe basmadı mı? Aynen biraz aç göster. Gösteriyorum.
Evet gösteriyor.
İçeri girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da içeri girdim. 7, 8. Şöyle kolay olsun diye. 9, 10. Basıyorum ama ayaklarım acımasın diye.
Tekrar gösterir misin? Tekrar gösterir misin?
Tamam.
Ha mantıklı değil mi? Erkeklere kötüsün ya. Kızlar çeksin.
Tamam gelin hadi.
Erkeklere göre
İçeriye girdim. 1, 2, 5, 6 da içeriye girdim.
Onun kadar beceremedim.
7, 8, şöyle. Ya böyle.
Biraz aşağı.
Ama şimdi gruplara ayrıldık mı? Grup grup hocam. Yan anlam çünkü geçiyor.
2,
2, 3, 4, 5, 6, 5, 5 ayrıldık. Bir grup, ben bir grup, iki grup. Kapatın. Hocam ben geçtim sıra.
Tamam işte biraz yükseltiyorsunuz.
Güzel bakıyoruz.
Biraz çok yükseltiyorsunuz.
Zaten bunlar şu oluyor. Şu oluyor.
Hocam
Biraz azalt, biraz azalt.
Atlayabiliyor hocam.
Yanlardan tutuyorsun, destekli olsun.
Sen buraya geç.
Hayır. Tamam şu an gidiyor.
Yaptı gibi sen. Ben kuralları söyleyeyim.
Hayır, 6, 4, 5,
Ama maksimum şuraya kadar atmamız gerekiyor.
Ne kadar atlayabiliyorlar? Oynamayan gelsin.
Nasıl oynuyor?
3, 4, 5. Dur ama devam et, devam et.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bunu tek ayakta oynamıyorlar.
Bir dakika, başlatalım. Mesela çıkacak değil mi?
Ama onların dizleri acıyor. Bastığın zaman
Sonra
3, 4, 5, 6 içerisi. Aç, 6, 7, 8, 9, 10. 10.
O da buraya.
İki çizgi belirledim. Kendim koştum. Bak. Koştum yani tek ayak üstünde. Böyle geliyorum. Üstünden atlıyorum. Sonra diğer tarafa geçiyorum. Hala tek ayak üstündeyim. Diğer arkadaşlar, takım arkadaşlarım etrafından izlediğiniz gibi zikzak yapıp tekrar kendi yerime dönene kadar yere basmıyorum. Yere basıp yere düşen olursa direkt karşı takımın oyuncusu olmuş oluyor. Bu kadar.
Şöyle yapalım.
Böyle biraz yavaş konuş da biz de anlayalım ya.
Burada başladım. Başladım, başladım, koştum, koştum. Sonra geldim. Ben yaparım, ben dolaştım. Tekrar kendi yerime dönene kadar gidiyorum. Evet, gidiyorum.
Biraz tehlikeli olacak ama canım action istiyor.
Yanlış söyledim.
Kızım atamadım ya.
Bence
Büyük büyük atamayayım. Evet, daha dönsün.
Bir insan geçiyor.
Kendi yerine dönebilirsin. Buraya dönmene gerek yok. Direkt sırana gir.
Sümeyye sen bu daha değil.
Yok, ben değilim.
Büyük adım yapma.
Ya bir dur.
Kızın adamı.
Çekil. Hadi İrem, hadi İrem. Devam, devam, devam. Hadi Gülfer başlıyor. Hasan başlıyor.
Sen konuşuyorsun.
Duba. Zayıf rakip seçtik, kazanamazsın Gülfer. Bazı kız elenmeni ben bir oynarım.
Başla.
Çekin diyor bana. Şu an rüşvet teklif edilmiş.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Yanlışıyla doğrusuyla bu mücadele benim şahsımda Türk milletine aittir.